Zıkkım yiyin.
Ne dikiliyorsunuz burada?
Sana ne? Keyfimizin kahyası mısın? Allah Allah. Hem burası Allah'ın sokağı değil mi? İstediğimiz yerde bekleriz.
Boşuna bekliyorsunuz. Aradığınız burada değil.
Bana bak, seni var ya. Sana bu işe karışma dedim. Dava bizim, kız bizim. Ama yok. İlla da benimle uğraşın diyorsan fark etmez. Uğraşırız.
Bismillah. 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 Ah. Sen miydin beyim? Aklım çıktı vallahi.
Sen benim arkamdan nasıl iş çevirsin abla? Burada kalacak dediğim halde Sevda'yı benim evimden nasıl kovarsın?
Allah'tan sürüp çıkarmışım. Kız gitti kapının önüne eşkıya bastı. Adamlar erketeye yatmış. Kuş gibi avlamak için kızı bekliyorlar.
Haberim var. Kızı kendi ellerine hedef yapmışsın.
Vurdular deme.
Yetişmeseydim, karşılaşmasaydım, kızı alıp götürmeseydim vurabilirlerdi abla. O zaman vicdanın rahat edecek miydi senin?
Doğru diyorsun. Kıza bir şey olsun istemem ama oğlanın senin canın yanarsa... Değneğin iki ucu da belli. Neresinden tutam sence? Beyim, bu adamlar böyle kapının önündeyken biz nasıl soluk alacağız? Burnumuz dışarı uzatamıyoruz. Hem ilalemin davasından bize ne? Allah selamet versin. Gitsin devlete sığınsın. Ondan koruma istesin. Sana ne beyim? Sen nereye kadar yeteceksin ki?
Yeter abla, yeter! Topla Yusuf Ziya'nın eşyalarını.
Neden?
Konağa götüreceğim. Halamın yanında kalacak.
Ne münasebet. Elimle oğlana hamiyete vermem ben.
Öfken sağduyunu kör ediyor abla. Dediklerimi duymuyorsun bile. Maksadım oğlanı senden koparmak, senden ayırmak değil ki. Onu korumak. Bak Sevda'yı yerleştirdim konağa. Bebeği de götüreceğim, anlıyor musun? Ha, bir başına bırakmam diyorsan topla eşyalarını, sen de gel kal konakta.
O hiç olmaz. Ben o konağa gitmem. Alırım Yusuf Ziya'mı, köye yerleşirim. Ama o konağa adım atmam.
Senin inadınla artık uğraşamayacağım abla. İstediğin yere gidebilirsin. Ama bu bebek o konakta kalacak. Her biriniz ayrı yerdeyken ben sizi nasıl korurum ya? He? Hadi git topla eşyalarını. Halama Havva ile Sevda'nın tanıştığını söylemedim. Dünkü saldırıdan da bahsetmedim.
İyi etmişsin. Bizimle alakası olmadığı halde oğlanı benden almaya kalkar vallahi.
Ne zaman bitecek bu saçmalık abla? Ha? Uğruna kavga ettiğiniz bebek sizi birbirinize yaklaştıran en önemli bağ. İsteseniz de kopamazsınız birbirinizden.
E aklın yolu bir. Sultan işi yokuşa sürüyor.
Sultan ablanın haberi yok. İlk size söyledim.
Sultana ne ayol? Devlet oğlanı sana veriyor, sen de bana veriyorsun.
Hanımım vallahi kabul günün olmuş senin bugün.
Pınar ne biçim konuşma bu? Ha? Panayır yerine çevirme burayı.
Ama müjdem var hanımım. Sultan abla oğlanı almış sana geliyor.
Ah!
Geç abla.
Abla, siz mi geldiniz? Alayım mı oğlanı?
İstemez. Bakıyorum konak konak geziyorsun. Sade kendin gezsen iyi. Yer yurt ayakta.
Abla, kalbini kırarım ama.
Abla, vallahi böyle olsun istemedim. Herkesi kendimi bıraktım. Oğlanı korumak için gidecektim. Ama Ali Ömer izin vermedi ki.
Evet, ben izin vermedim. Kimseye de hesap verecek değilim.
Oo, Sultan Hanım. Boşuna zahmet etmişsin buraya gelmekle. Oğlanı ver de hadi geri dön.
Sultan ablam bebekle burada kalacak Pınar.
Asla. Asla. O kadar da uzun boylu değil. Torunum zaten bu evde kalacak. Ondan sonra da Sultan defolup gidecek.
Hala, sabrımı zorluyorsun ama. Sultan abla burada kalsa da kalmasa da o bebek her zaman onun hayatında olacak. Bunu anlamak bu kadar zor mu ya?
Olmayacak.
Oğlan nerede? Ben orada Hamiyet Hanım.
Sen öyle san. Yılmaz oğlanı bana veriyor.
Sen baya baya umuyorsun bunu ha Hamiyet Hanım? Boşuna umma. Umma. Düzen kurdunuz. Ha? Kandırdınız beni öyle mi? Hiç utanmadınız mı? Sen boşuna başıma çökmüyordun ha? Burada kal diye, başka yere yollamam diye. Ben de sana itimat ettim öyle mi beyim?
Saçmalama abla. Benim olup bitenlerden haberim bile yok.
Geç onu bir kalem, geç. Sen de Hamiyet Hanım. Sakın böyle bir şey umma. Devlet oğlanı babaannesine verdik demeden sana vermem ben bunu.
Sultan, Allah aşkına sen neyin mücadelesindesin ha? Neyin mücadelesindesin? Avukat evrağı birkaç gün sonra tamamlar. Devlet de çocuğu bana verir. Ne kadar sürer bunlar sanıyorsun? Kaybettin kızım. Kaybettin. Mücadele etme artık.
Puh senin kalıbına. Ben de seni adam zannettim. Nasıl kıydın Havva'ma? Ha? Nasıl ihanet ettin?
Abla, ben çocuğu olması gereken yere teslim ettim. Az biraz düşünsen sen de bunun en doğrusu olduğunu anlayacaksın.
Yılmaz haklı. İkiniz de çocuğu sahiplenmeye takılmışsınız. Oysa onun hepinize ihtiyacı var. Annesini tanımak için sana ihtiyacı var abla. Babasını bilmek için de sana ihtiyacı var hala.
Birbirinizi yok sayamazsınız. Çünkü onun ailesi sizlersiniz.
Canım, canım kurban olsunlar sana. <laughs> Ay ne şeker şey bu ayol.
Oldu mu bu yaptığın şimdi ha? Oldu mu? Niye bana demedin? Niyetim bu diye niye söylemedin?
Abla ben kimseyi kırmak, gücendirmek için yapmadım. Vicdanımın sesini dinledim.
Evet. O vicdanının sesi baba diye bağırıyormuş. Onun yüzü gülsün. Yanından yörenden eksik olmasın diye Elga'da bebeğe feda ettin.
Abla.
Ben Yiğit'i bir arayayım. Burada kalacağımı söyleyeyim de beni merak etmesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.